Abi hadi ne yapıyorsun? Maça geç kaldık hadi.
Abi ne maçı ya? Bittim ben.
Ne oldu ya?
Daha davetli listesini tamamlamadım. Formül neydi ya? Düşey yara mıydı? Böl müydü?
Abi ne düşüyor yarısı ne böyle saçmalama bak sensiz maç olmaz. Bak totemi bozacaksın ha.
Abi 1000 kişilik davetli listesinden bahsediyorum. Yani hepsinin ismini tek tek yazmam lazım ya da tek tek oraya geçirmem lazım.
Okey tamam moral bozmak yok abi. Gönder hemen bana halledelim 2 dakikada hadi. Gönder gelsin abi.
Tamam abi. Gönderiyorum şimdi.
Gönder abi.
Gönderdim. Tek tek yazıyorum.
Yaz abi.
Nasıl ya?
Ne oldu? Abi dalga geçiyorsun. Hepsini tek başına mı halletti şu an ya?
Abi tek başına bütün davetli listesini yaptı. Yeni güncellemeyle geldi galiba.
Sana yemin ediyorum bununla akşama kadar uğraşırdık. Bak akşama kadar sana yemin ediyorum bak. Adamlar neler yapmış. Gör gör.
Ya tamam bir sululuğu bırak ya.
Adamlar neler. Kalk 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 kalk. Hadi gidelim.